Very delicious. Very delicious.
Seni görünce benim hep güler yüzüm, oh. İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana, güzel hava, oh.
Oh, very delicious. Bebeğim. Very delicious. Çok lezzetli demek bebeğim.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Dimes Cool Sky Objektif'i sunar.
Dimes Cool Lime'ın sunduğu Sky Objektif'ten herkese merhaba. Futbolun en büyük ödülleri belli oluyor. Artık çok az bir vakit kaldı. Sky Spor yorumcuları da bu sezon Ballon d'Or'u kim kazanmalı onu değerlendiriyor. Lamine Yamal, Bellingham, Haaland, Mbappe, Vinicius, Pedri, Florian Wirtz, Palmer, Declan Rice, Olise, Dembele ve Rafinha gibi önemli yıldızlar bu ödül için en büyük aday konumunda. Ballon d'Or'u kim kazanır?
Ballon d'Or'u kazansa kazansa Dimes kazanır. İçerseniz en azından ferahlık verir, enerji verir, güzellik verir. Kim kazanır? Şöyle düşünmek lazım. Evet, hepsi birbirinden yetenekli. Belli bir performans göstermiş. Çok özel futbolcular var. Tabii daha oraya zamanı olanlar da var ama özellikle geç jenerasyondan birine verecek olsaydık Yamal'ı söyleyebilirdik. Hatta Arda Güler'i de bu işin içine katabilirdik. Çünkü yeteneksel anlamdaki süreçlerle ilgili. Ben mesela buradaki Rafinha'yı özellikle beğeniyorum. Onun dışında Dembele keza inanılmaz işler yapıyor. Haaland şu anda santrafor mevkisindeki performansıyla çok önde bir futbolcu diyebiliriz. Bazı hayal kırıklıklarım var. Özellikle beklentim bonservis yönünden ama burada Ronaldo ile Messi'nin olmadığı bir Ballon d'Or bana göre bir Ballon d'Or değildir.
Hocam çok güzel özet bu arada. Sonuçta bir karar vermeniz gerekecek. Ballon d'Or kime gidiyor?
Valla bana göre gitmesi gereken hak ettiğiyle Haaland'ın hak ettiğini düşünüyorum geçen seneki performansıyla.
Net söylüyorum. Net. Ya Vitinha alır ya da Yamal alır. Vitinha alır. Ya baktığın zaman tipine falan balon alır. Yani ikisini birden alamaz. Hani çocuk gibi anlatabildim mi? Abi uçan balon dersin. Ama Vitinha'nın hakkı. Öyle söyleyelim. Her şeyi kazandı abi.
Yamal.
Valla benim düşüncem hak ettiğini inandığım isim Dembele. Tabii ki herkes Lamine Yamal fırtınası esiyor.
Dünya futbolunda, Avrupa futbolunda ama bakıyorum Dembele geçen sezon 35 gol, 16 asist yaptı. Ve bunların 14'ü 8 gol 6 asist Şampiyonlar Ligi. Yani Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi kazanmasında Dembele'nin çok büyük payı var. Yamal'a bakıyorum. Totalde bütün sezon 18 gol 25 asist. Ki Şampiyonlar Ligi'nde verdiği gol katkısı da Dembele'nin bayağı bir gerisinde. Ben Dembele'nin hak ettiği kanaatindeyim. Ya Yamal daha çok genç. Bir de bu aralar çok sağlam partiliyor. <laughs> Bütün Avrupa biliyor. Ben burada FIFA'nın tercih hakkını Dembele'den yana kullanacağı kanaatindeyim.
Ya bu sezon zor bir soru. Herkes bir adayı söyleyebilir ve herkes kendine göre doğrusunu bulabilir ama çok zorlu bir yarış. Ya mesela Dembele eğer Uluslar Ligi'ni kazansaydı veya FIFA Kulüpler Dünya Kupası finalinde kazansaydı en büyük adaylardan bir tanesiydi. İki kez kaybetti. Yani Uluslar Ligi'nde yarı finalde kaybetti. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda da finalde kaybetti. Lig 1'i, Şampiyonlar Ligi'ni, Fransa Kupası'nı, Fransa Süper Kupası'nı kazandı. Ligi zayıf biraz. Oradan bir puan kırabiliriz. 35 gol 12 asisti var. Yamal'a gel. Yamal da Uluslar Ligi'nde Portekiz'e penaltılarla kaybetti. La Liga'sı, Süper Kupası, Kral Kupası var. Ligi Dembele'ye göre daha zor. Ama Şampiyonlar Ligi yarı finali. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. O da oradan eksi alıyor. Baktığında onun da öyle bir durumu var. En genç yetenek ve en heyecan verici yetenek o. İleride de bu adaylar arasında bir kez daha kazanması en yüksek isim Yamal. Yani şu anki favoriler arasında Ballon d'Or'u hangisi bir daha kazanır diye sorsan Yamal cevabını kesin veririz. Yani o anlamda diğer adaylar arasındaki en büyük favori o. Ama bu sezon net favori mi? İşte Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamak önemli bir eksi onun adına. Rafinha da istatistik olarak en güçlü adaylardan bir tanesi. 34 gol 22 asisti var. O da aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'ni kaybetti. Zaten burada Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona almış olsaydı Yamal veya Rafinha'dan birisi bu Ballon d'Or'u kazanırdı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadıkları için öyle bir durumları var. Onda öyle bir eksisi var. Vitinha burada her şeyi kazanan tek isim. Yani onun sadece tek kaybettiği FIFA Kulüpler Dünya Kupası. Zaten bence FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı Paris Saint-Germain kazanmış olsaydı Ballon d'Or Vitinha'ya gidebilirdi. Çünkü Uluslar Ligi'ni de kazandı. Yani kazanabileceği, bulunduğu bütün turnuvaları kazanmış olacaktı. 60 maçı var. Burada en çok maça çıkan isimlerden bir tanesi. Tabii mevki itibariyle skoru diğerlerinin daha altında. Bir de 5. bir aday. Çok favori değil ama Salah. Premier Lig'de yaptıkları ortada inanılmaz bir performans. 29 gol 18 asist. Yani çok görkemli bir Premier Lig performansı ve lig anlamında belki de en zorlu lig.
Ama Şampiyonlar Ligi performansı çok kötü. Yani son 16 turunda Paris Saint-Germain'e karşı hiçbir varlık gösteremedi. Şu an konuşulan bir numara Dembele. Adaylar arasında en favori gösterilen o. Bence de şu an Paris Saint-Germain'den birisinin almasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi kazanması sebebiyle. Yani burada Dembele veya Vitinha'dan birisine gidebilir. Vitinha'nın da ekstra bir kupası daha var. Uluslar Ligi. Burada Dembele tabii ki daha çok rakamı olan isim. 35 gol 12 asist. Ya Dembele'nin bir gün Ballon d'Or kazanacağını söyleseler hiç inanmazdım. İnanılmaz bir yükseliş gerçekten. Ama geçtiğimiz yıllara göre her adayın belli bir bahane sunabileceği, kazananın herkesi tatmin etmeyeceği bir sezon bence. Yani kim kazansa şu da kazanabilirdi denecek Ballon d'Or'la ilgili. Öyle bir sezon. Fransız olmasından da dolayı Dembele kazanacak gibi duruyor. Fransız olması da önemli bir avantaj Ballon d'Or açısından. Şu anki gidişat Dembele. Ha ama verseler ödülü Yamal'a, verseler ödülü Rafinha'ya, verseler ödülü Vitinha'ya hiçbir şey demem. Salah'a verirlerse şaşırırım. Çünkü Premier Lig evet çok iyi bir performans ama Şampiyonlar Ligi büyük bir hayal kırıklığı bence Salah adına. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde eğer yarı final yapabilmiş olsaydı, bak kazanma da değil, bence Salah almıştı Ballon d'Or'u. Ha orada da tabii ki işte Müslüman olması, Mısırlı olması o tarz şeyler devreye girebilirdi. Ama şu anki gidişat Dembele yakın gözüküyor.
Oh, very delicious.
Ballon d'Or'u kazanacak futbolcu hariç listedeki en iyi 3 kişi sizce kim?
Vitinha, Yamal. İkinci adayım da Lamine Yamal. Üç aday. Dembele olabilir. Çünkü o burada şeyin arkasında çok gölgesinde kaldı Mbappe'nin falan. O Barcelona'da oynamış değil mi? Orada da istediğini yapamadı. Çok da alay konusu olmuştu ama bu seneki kazandıkları her şeyde inanılmaz payı var. Ben demiştim ki bu üçü birden, yani üçü ayrılmadan Paris Saint-Germain bir kupa alamaz. Çünkü Paris Saint-Germain 7 kişi savunma yapıyor. Bu üçü hiç dönmüyordu. Dağınık oynuyorlardı. İkisi gitseydi, Mbappe kalsaydı yine alamazlardı. Bak hatta Luis Enrique'nin onunla bir videosu var. Michael Jordan örneğini vererek Dembele. Dembele, Vitinha, Yamal.
Maradona, Pele, Cruyff.
Dembele, Mbappe, Rafinha.
Tabii ki burada Yamal net bir şekilde söylenecek isim olur. Wirtz olur bana göre. Çok iyi bir çıkış yaptı ve Liverpool'a attı kendini çok doğal olarak. Üçüncü isim de Rafinha olur.
Yamal, Rafinha, Vitinha. Bence bu üçlü Ballon d'Or'u hak eden isimlerden net koyabileceklerim bunlar. Bu arada Rafinha Barcelona Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olsaydı Rafinha benim Ballon d'Or adayımdı net bir şekilde. Çünkü çok özel bir performans sergiledi bu sezon.
Bu listede olmayı hak etmediğini düşündüğünüz bir futbolcu var mı?
Ya bu listede aslında daha böyle işte dediğim gibi Olise yani olabilir. Evet, çok klas, kaliteli ama Ballon d'Or alabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Ya da Wirtz. Wirtz'i söyleyebiliriz. Bana göre de hayal kırıklığını yaşadığım, özellikle performans olarak daha iyi şeyler beklediğim Mbappe. Halbuki Ballon d'Or'u alması en büyük adaylardan biri olarak gördüğüm Mbappe'nin gerçekten bende bir hayal kırıklığı var.
Palmer.
Haaland tabii ki. O da Haaland olduğu için aslında var listede. Haaland ne yaptı geçen sene? City'nin ne hale düştüğünü biliyoruz. Zaten milli takım performansı Norveç'ten ötürü yok Haaland'da. Bu sebeple isimden dolayı Haaland bu geniş listede ve kadroda var diye düşünüyorum.
Çok 30 kişilik bir liste. Her oyuncunun gösterdiği performanslar var tabii ki sezon içerisinde. Ama Bellingham, Haaland bence normal kariyer performanslarının gerisinde sezonlar geçirdiler. Şimdi rakamları gösterecek herkes tabii ki inanılmaz rakamlar ama özellikle büyük maç performansına bakıyorum ben burada. Hem Bellingham hem de Haaland bu anlamda biraz gerideydi. Diğer adayların da birçoğu iyi performanslar sergiledi. Yani şimdi Cole Palmer adaylardan biri. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda iyi bir performans var. Birçok aday var. Scott McTominay Napoli'yi şampiyon yapan isimlerden bir tanesi. Yani birçok isim var. Burada hani haksızlık olmaz ama normal kariyerlerine göre düşük performans gösteren iki isim bence Bellingham'la Haaland.
Oh, very delicious.
Dünya futbol tarihinde bir futbolcuya kariyer Ballon d'Or'u verecek olsanız kime verirsiniz?
Çok önemli futbolcular yetiştirdi dünyada. Hep beraber benim izleme şansı bulduklarım var. Özellikle Ronaldinho'lar, Ronaldo'lar, hatta işte Portekiz eski gerçek Ronaldo dediğimiz o Ronaldo, Zidane'lar, Zico'lar, bunların hepsi Pele'ler, hepsi bunların birbirinden önemliydi ama gerçekten Maradona bambaşka birisiydi. Başlı başına inanılmaz derecede bir yetenek abidesiydi. Tek başına bir takımı şampiyon yapabilen, hatta imkansızı başarabilen bir futbolcuydu. Bana göre top, futbol bir tanrısıydı diye düşünüyorum.
Baba Ronaldo'ya. Yani çok net, müthiş bir oyuncuydu. İzleme fırsatı bulduk. Yaşadık. İnanılmaz bir futbolcuydu. Benim için kariyer Ballon d'Or'um çok net Baba Ronaldo.
Messi tabii ki ya. Bence Messi. Yani orada bir sıralama yaparsam bir Messi, iki fenomen Ronaldo bence. 3 Maradona, 4 de Ronaldo olsun yani, ne yapalım.
Messi'ye verirdim. Zaten yakın bir zamanda da Süper Ballon d'Or'un sahibi olacak Messi. Bence dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu. Tabii ki çok büyük futbolcular vardı ama ben tüm zamanların Ballon d'Or'unu Messi'ye veriyorum. İkinci sırada da Ronaldo. Yani Messi ve Ronaldo yakalanması zor istatistikler ve başarılar elde etti bence. Çok büyük isimler oldu ama bu iki ismin uzun yıllar süren istikrarlı performansını bir daha bir oyuncu yakalayabilir mi? Çok emin değilim. Dileriz yakalarız çünkü böyle futbolcuları izlemek çok keyifli ama Messi ve Ronaldo'yu izlemek ayrı bir keyifti. İki oyuncuya da buradan teşekkür ediyorum ama ben tüm zamanların Ballon d'Or'unu Lionel Messi'ye veriyorum.
Bu zamana kadar Ballon d'Or'u hak eden bir Türk futbolcu oldu mu?
Ya Arda Turan baktığınızda final ki Barcelona'da da az işler yapmadı. Evet, Hakan Çalhanoğlu, bu ikisi.
Bugün Ballon d'Or'u hak edebilecek attığı gollerle bir Aykut Kocaman'ı bunu sayabiliriz. Çünkü attığı gol sayısı inanılmaz. Bir tane daha var, o bende kalsın. Diğeri de Sergen olabilir. Gerçekten büyük yetenekti fakat kendisini futbol anlamında dünya arenasına hiçbir zaman çıkartmadı. Onu sayabiliriz.
Bence olmadı. Yani çok büyük uluslararası başarılar elde edemediğimiz için, hani bizi oralara kadar sırtlayan çok fazla oyuncu olmadığı için şu ana kadar bence çok yaklaşan oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Ama şimdilerde var mesela. Şimdilerde Ballon d'Or'a yaklaşacak çünkü Real Madrid'de oynayan Arda Güler, Juventus'ta oynayan Kenan Yıldız. Bu iki isim de henüz çok gençler ve önümüzdeki yıllarda mutlaka bence Ballon d'Or'a aday gösterecek isimler arasındalar.
Yani eğer ki finalde kupayı kazanmış olsalardı Arda Turan derdim, Şampiyonlar Ligi finalinde kazanmış olsalardı. Kıyısından döndü.
Ya kazanmayı hak eden yok açıkçası. Çok net söyleyebiliriz bunu. Çünkü yani çok uluslararası başarılar da gerektiriyor. Yerellik ihtimali düşük. Ha burada kimler önemli işler yaptı? Bence Avrupa'da ama orada da takımın ana parçaları değildi. Arda Turan'ı söyleyebiliriz. Atletico Madrid şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi'ni de kazanmış olsaydı o sene Atletico Madrid adaylar arasında yer alabilirdi. En yakın aday Hakan Çalhanoğlu oldu. Inter'le geçirdiği sezon itibariyle. Süper Lig performansı ve Süper Lig takımıyla buna en yaklaşan isim de Hasan Şaş oldu. Hasan Şaş çünkü Ballon d'Or'un listesine girmeyi başarmıştı yanılmıyorsam 12. sıradan. Özellikle 2002 Dünya Kupası ve o dönemki performansıyla. Ama Ballon d'Or'u ya bu oyuncu nasıl almadı diyeceğimiz bir Türk oyuncumuz maalesef olmadı. Umarım ileride olur.
Arda Güler bir gün Ballon d'Or'u kazanabilir mi?
İnşallah. İnşallah ama ben Arda Güler'in gidişatını iyi bulmuyorum. Arda Güler'in mesela en az 10-12 golle oynaması lazım. Bu sadece La Liga'da. En az bir 5-6 golle Şampiyonlar Ligi'nde oynaması lazım. Şimdi Yamal'ı gördün değil mi? Bir kaleden bir kaleye top sürüyor. Durdurabiliyor musun? Arda'da böyle bir tempo var mı? Bunu yakalaması lazım. Yani Xabi Alonso gelir gelmez gözü kapalı şans verdi. O seviyeye gelmesi lazım. Bu potansiyeli var ama atletik olarak o seviyeye gelmesi çok zor.
Arda Güler bir gün Ballon d'Or kazanabilmesi için öncelikle bir kere kendisine özel bireysel antrenör tutmak zorunda.
Medya danışmanı tutmak zorunda. Hayallerini başarmak adına gerek medya sorumlusundan tutun da kendisinin futbol mantalitesini, düşüncesini ve oyun anlayışını geliştireceği bir yaşam koçuyla birlikte çalıştığında o gün Ballon d'Or'u kazanma ihtimali var.
Vallahi hiç olmayacak işler değil. Çünkü şu anda Real Madrid'in net ilk 11 oyuncusu. Biraz daha üzerine koyduktan sonra yani önümüzdeki 2 yıl içerisinde ben Ballon d'Or adaylığı geleceğini düşünüyorum Arda'ya.
İnşallah. Ama olabilir. Hele ki bu hafta attırdığı gol, bütün takım Mbappe'ye gidiyor ama pozisyon başlangıcı Arda Güler'e ait. Golü de atan Arda çok iyi, çok doğru yere koşuyu yapıyor. Gerçekten de olabilir. Real Madrid'in 10 numarasından bahsediyoruz yani pozisyon olarak. Neden olmasın?
Zor bir ihtimal bence. Tabii ki isteriz ama bunu bütün bir sezona yaymak, o kazanan takımın ana parçası olmak çok kolay değil. Ve şu an önümüzdeki yıllarda Ballon d'Or alabilecek isimlere baktığımızda, yani şu an Real Madrid'de oynuyor. Yani Real Madrid'den bir oyuncu Ballon d'Or kazanacaksa Mbappe var orada, Vinicius var. Arda'ya orada fırsat gelmez yani bence. Kenan Yıldız Juventus'la iyi işler çıkarıyor ama onlar da uluslararası bir başarı veya şu an Serie A şampiyonluğuna yakın değiller. Dileriz bir Türk oyuncu bir gün Ballon d'Or'u kazanır ama çok kolay görmüyorum bunu açıkçası.
Kenan Yıldız bir gün Ballon d'Or'u kazanabilir mi?
Olabilir. Ama takımın da başarısıyla alakalı bir şey, orantılı bu yani. O Kenan Yıldız Bayern Münih'ten nasıl gönderildiğini, yani Bayern Münih asla Kenan Yıldız'ı göndermezdi. Bir şey gördü, gönderdi. Sana öyle söyleyeyim. Anlatabildim mi? Ama Kenan muhteşem bir oyuncu. Kenan nerede oynayabilir? Kendine uygun hangi daha ligde oynayabilir? Hangi ligde daha çok ön plana çıkabilir? Bence Premier Lig'de. Orada bayağı bir rol alabilir yani.
Vallahi ben Kenan Yıldız'daki bu gelişimi, bu kaliteyi gördükçe inanılmaz derecede onunla ilgili gurur duyuyorum. Çok büyük yeteneklerden bir tanesi. Bir kenar adamı, bir fizik size'ıyla birlikte bayağı bir kalite ve klas olduğunu düşüncesindeyim. O yüzden bence o da kazanma ihtimali yüksek. O da zaten Avrupa'da onu o şekilde yetiştiriyorlar. O yüzden daha önde görüyorum Arda'dan.
Ya inşallah kazanır. O da yıldız gibi parlıyor maşallah İtalya'da. O seviyelerde oynamak öyle kolay bir şey değil. Şimdi önümüzde bir Dünya Kupası var mesela. Bu Dünya Kupası'nı iyi değerlendirirlerse belki ikisini birden biz Ballon d'Or adayları içerisinde görebiliriz.
Valla Kenan Yıldız da çok iyi gidiyor. Hepimiz tabii ki daha önde Real Madrid'de olduğu için Arda'yı konuşuyoruz ama Kenan da iyi gidiyor. Bir de alttan şimdi yarın Galatasaray'ın rakibi yani Frankfurt maçında bir de Can Uzun geliyor. Yani Bundesliga'da esiyor ki milli takımda ilk 11'e almadığımız ya da aday olarak bile neredeyse düşünmediğimiz kadroyu sayarken bir gençten bahsediyoruz. Daha da çok yaşı genç. O yüzden Can da olabilir, Kenan da olabilir ki Kenan Hakan'la düellosunda hafta sonunda öyle goller attılar ki, öyle performanslar ortaya koydular ki Hakan Çalhanoğlu ile Kenan Yıldız bizim için ya büyük bir gurur.
Kenan'ın sıçramasına bağlı. Yani buradan gideceği takım Şampiyonlar Ligi Seviyelerinde olacak mı? Burada belli yıllarda milli takımlar da devreye giriyor. Şimdi Rodri'nin aldığı sene Avrupa Şampiyonası devreye girdi. Bir önceki sene milli takımda Messi'de Dünya Kupası devreye girdi. Şimdi bir sonraki sene Ballon d'Or'u kazanacak isimde milli takım çok etkili olacak. Dünya Kupası performansı. O yüzden bir Türk oyuncunun çok acayip bir sezon geçirmesi lazım ama ben Kenan'ı da önemli bir yıldız olacak ama Ballon d'Or kazanmasını çok kolay görmüyorum.
Oh, very delicious.
Süper Lig'de geçtiğimiz yıl bir Ballon d'Or verilecek olsa ödülü kime verirdiniz?
Vallahi balonu vereceğim çok kişi var da Dor'u kime veririz onu ben de bilmiyorum. Ballon d'Or'u almak için ne yapmak lazım? Bu yıl bu Türkiye'de Ballon d'Or'u
Türkiye içinde yani hocam.
futbolcu mu vereceğiz illa?
Evet.
Ya bir şeylere verseydik ya.
Yöneticilere mi?
Osimhen geçen sezonki gösterdiği performansla şampiyonlukta evet etkiliydi. Ama ben eğer birine vereceksem Muslera'ya verirdim.
Osimhen. <laughs> Osimhen Ballon d'Or'u alırdı yani, Türkiye'den bir Ballon d'Or seçilseydi. Çok net.
Victor Osimhen. Herhalde bunun aksini söyleyen olmaz diye düşünüyorum yani. İnanılmaz. Belki de geçen sene ligin tozunu atan ve Fenerbahçe'nin o şampiyonluk hasretini devam ettiren isimdi Victor Osimhen. Yani Fenerbahçe Kulübü Başkanı Fenerbahçe ile alakalı bir yayına çıkıp Osimhen'den bahsetti hatırlıyorsan yaklaşık 5-10 dakika. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Osimhen'e verirsin ya. Yani Süper Lig performansını baz alıyorsam yaptıklarıyla, ligi domine etmesiyle Osimhen'e verirsin o ödülü. Yani hem ligdeki etkisiyle birlikte.
Süper Lig tarihinde bir futbolcuya Ballon d'Or verecek olsanız ödül kimin olurdu?
Direkt birine desem haksızlık olur. Emre Belözoğlu. Inter, Newcastle, Atletico Madrid. Arda Turan, Atletico Madrid, Barcelona. Tugay Kerimoğlu, yani Glasgow Rangers, Blackburn. Yani Süper Lig tarihinde birine verecek olursaydım bu Emre Belözoğlu'yla Arda Turan arasında kalırdım.
Yabancı?
Hacı'ya verirdim. Abi Hacı abi. Süper Lig tarihinde bir yabancıya Ballon d'Or vereceksem onu Hacı'ya veririm. Tartışmasız.
Vallahi ben öncelikle bir insanın duruşuna, oyun futbol mantalitesine, oyun anlayışına, işte demin saydım birçok futbolcu dostlarımızı da saydım. Aykut'tan, işte Sergen'inden, Rıdvan'ından, işte Tanju'suna kadar ve birçok futbolcu vardı ama bir kere duruşuyla, kalitesiyle, klasıyla, tekniğiyle Oğuz Çetin'e verdim.
Alex de Souza. Yani baktığın zaman istatistiklerine müthiş istatistikleri var. Gol, asist sayısı harika. Yıllarca Fenerbahçe'yi sırtında taşıdı. Şampiyonluklar yaşadı. Ve Kadıköy'de heykeli dikilmiş durumda. Eline de bir heykel verildik herhalde yani. Ballon d'Or heykeli.
Hacı, Hacı, Hacı. <laughs> Ercan abiye selam olsun.
Hacı.
Hacı'ya verirdim. Süper Lig'de oynayıp da Ballon d'Or kazanmaya en yaklaşan kişi de Wesley Sneijder bu arada. Bence o sezon Ballon d'Or'u kazanmayı da hak eden isimlerden bir tanesiydi. Müthiş bir, yani Inter'le hem şampiyonluk hem Şampiyonlar Ligi, Hollanda'yla Dünya Kupası finali. Sneijder yaklaşmıştı ama Süper Lig tarihinde eğer bir oyuncuya Ballon d'Or vereceksen bu Hagi olur.
2000 sonrası Ballon d'Or kazanmış futbolculardan kör sıralama yapıyoruz. Figo,
7.
Çok beğenirim. 7 numara. Zaten forması da ona yakışır.
10.
6. İspanya'yı karıştırmıştı. Hatırlamayan belki genç kardeşlerimiz olur. Çok iyi bir belgeseli var ve aynı zamanda da Barcelona'dan Real Madrid'e kaçırıldı <laughs> deyim yerindeyse Figo. Çok önemli bir oyuncudur.
Numarasını vereyim, 7.
Ronaldo,
1 abi, hiç tartışmasız 1.
Brezilya'da uf. Uf. 3.
Brezilya Ronaldo 1.
Fenomen Ronaldo. 2.
4.
Nedved,
8.
Nedved koy bizim 10. sıraya.
9.
8.
9. Çünkü bence o sezon Thierry Henry kazanmayı hak etmişti.
Cristiano Ronaldo,
Ya şimdi Cristiano Ronaldo dediğine göre belli ki Messi de çıkacak. Ben Ronaldo'cuyum. Onun için 2.
2'ye koyalım hadi.
3.
4.
2.
Shevchenko,
6.
8.
6.
9.
10.
Ronaldinho,
4.
Vay vay vay. 4 numara. Böyle bir yetenek görmedim.
4.
3'ü verelim.
5.
Kaka,
Kaka bana o çalım attığı için 5.
6.
Hadi 5 yapalım onu da.
10.
6.
Messi,
3. Yani şöyle, fenomen Ronaldo, bizim Ronaldo, Messi ilk 3.
O zaman Messi'yi koy 1 numaraya.
2.
1.
1. Benim için her zaman 1.
Benzema,
9.
Benzemez kimse ona. 9 numaraya yakışır ona.
7.
5.
8.
Modric.
10. Kötü bir sıralama yaptığımı düşünmüyorum. Normalde tabii ki Messi. 1'e koyarsın belki ama ben Messi'de de çalışma var ama Ronaldo'da çalışma çok başka bir seviye. Messi'de yetenek var. Yani ama öbürü bir Kalas'ı düşün. Tabii ki Kalas değildi ama adam kendini bu seviyeye getirdi. Peki. Premier Lig'de oynuyorsam Ronaldo'yu alırım. Onun dışında 4 ligde de Messi'yi alırdım. Ama buna rağmen Ronaldo. Hatta İtalya'da da Ronaldo'yu alırdım. Kalan 3 ligde Messi. Bu Ronaldo serbest oynuyor ama gençliğinde sağ ön oynuyordu, sol ön oynuyordu. Fenomen Ronaldo direkt en önde oynuyor. Messi normalde 10'du ama Guardiola'nın direkt en ön oyuncusu yaptı. Arkasında yani bir santrafor arkasında Messi'nin gelmediği 8 kişinin karşıladığı bir takım yerine santraforsuz bir takım Messi'yi öne bıraktı. 9 kişinin karşıladığı bir takım oldu. Ondan kaynaklanan eksikliği onu en öne atarak bitirdi. Bu da dünya futbolunda 4-6-0 olarak geçti aslında.
Modric'i de 5'e koyduk. Yani çok beğenmedim.
Beğenmediniz mi?
5 numaraya
Hocam şimdi bu listeyi biliyorsunuz. Kendiniz nasıl bir sıralama yapardınız?
Zaten genel anlamda sıralamada evet öyle oldu ama Modric'le Nedved'i en sonlara bırakırdım. Yani onlar sıradan. Bizdeki Oğuz Sergen onlardan çok daha iyi topçulardı. Düşün yani. Sıralamamın hemen hemen hepsi çok mantıklıdır. Messi, Ronaldo, öbür Ronaldo, ondan sonra Figo, bunların hepsi Ballon d'Or'un hak edenlerdir yani. Bunları izlemek bir keyifti. Güzellik sahada sanat icra ederlerdi. Sadece futbol oynamazlardı. Zekalarıyla ne onları çözebilirdi. Einstein'dı ya. Futbolun Einstein'ları diye.
8 kaldı.
Modric kaç kaldı ki zaten artık o olur.
7.
Modric olur. Hak eder. 40 yaşına geldi hala oynuyor. Helal olsun.
3 mecbur. Modric'ten rahatsızım. Yani 3 numara değildi yani. Şu an linçleyebilirsiniz. Hak ettim.
Yorumcularımıza teşekkür ediyoruz. Dimes Cool Lime'ın sunduğu Sky Objektif'in sonuna geldik. İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları.
Dimes Cool Sky Objektif'i sundu.